Arkadaşlar şu an evimin önünde iki kişi beni ölümle tehdit ediyor.
Canlı yayında tehdit edildiğini söyleyen kadın için polis seferber oldu. Silah sesinin duyulduğu o anları kadın kayda aldı.
Ne olur yardım edin, Afyon'dayım, Erenler Mahallesi. Kapının önünde polis var, bekçi var ama.
Afyonkarahisar'da yaşayan Şerife Sakin'in iki kişi tarafından ölümle tehdit edildiğini belirterek yardım istemesi üzerine polis ekipleri kadının Erenler Mahallesi'ndeki evine gitti. Köpeklere yiyecek verme meselesi yüzünden iki kişi apartmandaki kadına bina önünden tehditler savurarak hakaret etti. Olay yerine gelen görevli memurlara da tehdit ve hakarette bulunan iki zanlı polis ekiplerince zor kullanılarak etkisiz hale getirildi.
Onlara da mukavemet ediyorlar. Ne olur yardım edin.
Gözaltına alınan şüpheliler polisteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Kıza niçin saldırdınız?